Melisin Oyun Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz yani. Ben Melis. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Arkadaşlar, Doors'u özlediniz mi? Özlediniz tabii ki de. Arkadaşlar bakın, bu da benim başarım. Yani figürü geçtiğim başarım. Yani işte iskelet anahtarıyla kapı açılıyor yani arkadaşlar. Neyse, belki figürü geçersek görürsünüz. Bakın, bunlar da figürü geçtiğim başarımlar. Ama ben şimdi bunu kullanıyorum. Neyse. Siz inanın diye başarım. Neyse. Hadi biz oyunumuza başlayalım mı? Ve başlayalım. Evet arkadaşlar, bir şeye girer girmez hemen ne ara 17. kapıya geldik? Ben de anlamış değilim. Hı. Yeter ya. Arkadaşlar biliyor musunuz, burada iskelet anahtarı çıkmıştı. Yemin ediyorum iskelet anahtarı çıkmıştı. Sizde de çıktı mı? Hiç buradan iskelet anahtarı. Yorumları yazın. Kerem de çıkmamıştır. Çıksaydı söylerdi. Çıkmış mıdır sizce? Neyse boş verin, biz devam edelim. Ben figüre gelmeyi çok seviyorum ya. Ya Rush, ne ara geldin? Hayır, ölme. Bir dakika. Arkadaşlar şey sallandı ama bu şey buralar. Rush geldi sandım bir an. Hemen. Yer sallandı. Rush gelmesi lazımdı ama. Neyse tamam, boş verin. 24. Yes be. Hayır. Yes be değil. Kilitli kapılar değil mi? Yok değilmiş, tamam. Oh be. Ama en iyisi bu çekmeceleri karıştıralım.
Arkadaşlar şimdi SG geliyoruz. Yani elimde vitaminini de tutacağım. İnşallah geçerim. Allah'ım lütfen geçeyim. 37'deymişiz. Ay canım gitti azıcık. Ama geçtik, sıkıntı yok. Ya azıcık canım gitmiş olabilir. Evet tabii çarpabiliyorum bazen. Ya bazen değil de bayağı bir çarpıyorum. Şeyler işte yanlara. Kaçtayız? 43. Hele şükür. Ama hızlı S2 geçebileceğiz mi onu bilemem. Belki figürü de geçemeyiz. Ama figüre gelmem hoşuma gidiyor. Neyse tamam. Yo, 800 lira param var. Şurayı da açalım. İnşallah lockpick'li değil. Gerçi lockpick'im var ya. Evet lockpick'im var benim. Pis demeden gördüm seni Screech. Ay dur. Çakmağı açayım. Hı. Hı. Işıklar yanıp söndü. İlk önce şunu açayım bir. Aha vitamin varmış. Yes be. O zaman belki hızlı S2 geçeriz. Hı. Bandaj vardı da. Ay kaçtaydık? Üf. Neyse 46'daymışız. 46 47.
Aha. Ay. Scratch sen ne ara geldin ya? Neyse hadi bakalım. Figür. Bak sen, buradan sana sesleniyorum. Sakın bize gelme. Bak arkadaşlarım için figür seni geçiyorum ha. Dinliyor musun beni? Allah Allah. Evet figür bağırıp bağırıp duruyor, artık gidelim en iyisi. Aa, lan ne bağırıyorsun ya Allah'ım. Neyse. Diyoruz. Var mı burada bir şey? Ay gözü görünmüyor ki. Kim? Neyse ki figür buralara gelmiyor pek. Yukarı çıkıyor, bir şeyler falan yapıyor. Burada yok değil mi? Yok. Orada var mı? Lan figür gelme. Ha, figür yukarıdaymış ya. Hı. Hiç kitap yok arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Belki ben göremiyorumdur. Ama kitap vardır mutlaka. Çok da buralara... Aha gördüm. Bir tane var burada. Lan geliyor. Hı. Yukarı çıkacağım ya. Figür bir çıkacak yukarı sonra. Aha. Ha. Figür. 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 <laughs> Figür gidemiyor. Çabuk. Ay orada. Tam yanımdaydı. Neyse hadi biz gidelim önce bir. Melis çabuk ol. Git. Evet tamam iyi. Zaten figür. Aha varmış burada bir tane kitap. Tamam. Figür gitsin mi? Figür buraya gelmez ki. <laughs> Arkadaşlar şifreyi çözdüm. 9. Hadi bakalım inşallah yaparız. 0, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Koş. Yes. Bye bye figür. Bakın arkadaşlar geçtik. Yaşasın. Figürü geçtik arkadaşlar. Bakalım. Anam. Ay dondu. Heh. Bakayım ne varmış. Ya Crucifix yok mu ya arkadaşlar? Artık Jeff Shop'ta Crucifix gitti mi? Yoksa bana mı öyle geldi? <laughs> Neyse tamam. Bir tane bundan alacağım. Ha, hepsinden alabilirim ha. Çünkü fazla param var. Tamam çakmak. Tamam bu lockpick'ten de alalım. Bunu alsam mı acaba? Yok bunu almayacağım.
Evet. Biraz bağış yapayım. Hı, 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 hı. Oh, hatta daha fazla harcamayacağım. Elgovin, Elgovin, Elgovin. Ben buraya 3 kez gelmiştim. Şimdi 4 oldu. Ama inşallah hızlı S2'de geçeriz de. Allah'ım lütfen hızlı S2'de geçelim. Vitaminim de var. Tam 54'teyiz. Sıkıntı yok. Aa, ambush olmasın. Yok, yaraşmış. Evet arkadaşlar, şu an hastaneye geldik. Ay, lan yine mi? Screech mi? Bakayım. Screech yok. Ben Screech'in sesini duydum. Ta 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 tam. Hem böylece görürsünüz siz de. Oh, bir sürü paralar. Oh. Hı. Şimdi buna basıyoruz. Neyse tamam. Hadi gidelim. <clears throat> 68. S2 geleceğiz. Bakın S2 geleceğiz. Aa, hiç korkmanıza gerek yok. Yanında vitamin var. Eğer geçtiğim zaman size söyleyeceğim. Çünkü dakikam 13 dakikadan fazla çekilmiyor biliyorsunuz. Videoyu yani YouTube'a atamıyorum. O yüzden geçtiğimi size söylerim. Arkadaşlar az önce hızlı S2 geçtim. Tabi vitamin kullanarak. 3 tane vitaminim vardı. Yani işte çekmecelere bakarak. Yani sandıklara falan filan. İşte. Ben çok güzel gidiyoruz şu an. 79'dayız. 80'e geliyoruz. Işıklar yanıp söndü. Arkadaşlar ambush'a gelmeyelim. <laughs> Bence kesin halta geleceğiz ha, biliyorum ben ha. Rush gelmediyse halta geleceğiz bakalım. Arkadaşlar tahmin ettiğim şey doğru çıktı. Halta öldüm. Ama iyi valla 80'e kadar gelebildik. İlk defa videomda 80'e kadar gelebildik. Neyse belki yüzlere falan filan da geliriz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın ve <laughs> bay bay.